Sporcular için çok çok önemli. Aslında bütün insanlar için önemli ama e, sporcu olarak elbette güçlü özelliklerinizi ara ara çalışarak geliştirmeniz gerekiyor. Daha da iyi hale getirmeniz gerekiyor. Ama bunun yanında eksik özelliklerinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Her zaman sporculara antrenman hedefleri, maç hedefleri, haftalık hedefler, kısa, orta ve uzun vadeli hedefleri tavsiye ediyorum. Uzun vadeli hedefe ulaşmak için orta vadeli, orta vadeli hedefe ulaşmak için de kısa vadeli hedefler önemli. Hep ben şunu söylerim. Mesela bir sporcunun bir özelliği eksiktir. Servis atma olabilir, orta yapma, şut atma veya e, serbest atış olabilir farklı branşlarda. Antrenmandan sonra elli tane atış yapsanız, e, bunu haftada dört gün yapsanız iki yüz yapar. E, ayda sekiz yüz, on ayda sekiz bin, e, herhalde bir senede de dokuz bin altı yüz, on bin tekrar oluyor. Bir şeyi on bin defa tekrar yaparsanız başarı gelir mi gelmez mi, bunu düşünmenizi istiyorum.